Çukurdere Mahalle Muhtarı Mehmet Fatih Gönültaş ben. Mahallemizde olsun, bölgemizde olsun birçok bina yıkıldı. Bunlardan bir de şu anda önünde bulunduğumuz Yetiş Apartmanı, Sıtmapınar'da birçok yıkılan bina gibi bura. Burası 95 yapımlı bir bina. Burada birçok aileye mezar oldu. Anneyi evlattan, evladı babadan hepsini ayırttı. Birçok aileye mezar oldu. Bu süreçte yani gerçekten zorlu bir süreç. Günlerce cenazelere ulaşılmaya çalıştı. Canlı çıkan çocuğumuz oldu. 87 saat sonra çıkan bir kızımız oldu. Ona şükrettik ama aynı ailede bir kardeşi ve annesi rahmetli oldu. Birçok insanımız burada gitti. 13 kişi rahmetli oldu burada.
Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz güçlüyüz. Bu yaralar saracak güçteyiz. Tabii zor bir süreç, atlatacağız. İnşallah hepimiz canla başla, tek yürek olarak bu günlerin de üstesinde geleceğiz. 25 yıllık ben burada esnaflık yapıyordum. Aynı zamanda muhtarlık ofisi olarak da kullanıyordum. Zaten biz o gün mahalle sakinlerini bina altlarında durmasın diye, bina altı evlere girmesin diye uyarılmak için genelde mahallede, muhtarlıkta ateş yaktık muhtarlık önünde. Milleti oraya topladık. Zaten Çukurdere Mahallesi'nde de 6 binamız ayrıyeten yıkıldı. Orada da şükür bir bina hariç hiçbirinde can kaybı yoktur. O binada var. Ha, zor bir şeydi. Buralar genelde ikinci depremin vurduğu yerler. Birinci depremde bu bölgede çok hasar olmadı. Yani insan kaybı olsun, şey olmasın, bina yıkımı olsun. Onlar olmadıydı. Bunlar hep ikinci depremde olan yerler.